Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine en sevilen parkurlarımızdan bir tanesindeyiz ama parkura geçmeden önce videoyu hala beğenmediyseniz videoya bir like'ları yapıştırın arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. Videoyu beğenip tekrardan bildirimler açın ve yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Tamamı biliyorsunuz ki ücretsiz bunların. Hazırsanız bugün renkli iniş parkurunda şöyle görüyorsunuz abi, Şimşek McQueen ailesini çok özlediniz biliyorum. Ve bugün McQueen ailesi ekibini toplayıp geldi. Fark ettiniz mi? Eski ekip geldi tekrardan. İlk başladığımız ekipti yanlış hatırlamıyorsam. Şimşek McQueen, Jackson Storm, Kral ve Chick vardı. İlk geldiğinde ekip bu şekilde gelmişti ve tekrardan ekip başa döndü. Bakalım bugün Mercedes ailesine karşı neler yapacaklar göreceğiz. Zaten bunları biliyorsunuz abi. Şimşek'i bilmeyen kaldı mı artık? Hepiniz biliyorsunuz. Burada Jackson Storm, burada Kral ve burada ise Chick X var. Burada ise Mercedes ailesinin gerçekten çok güzel arabaları. SLR McLaren'ı görüyorsunuz. Yanında Mercedes CLA 250. Hemen burada mükemmel bir araba S63 var arkadaşlar. AMG. Muhteşem bir araba. Ve burada ise S500 bizlerle. Arabalara bir bakın. Hangisi sizce en hızlısıdır bunlar arasında? Evet, tahminlerinizi yazarsınız. Çok güzel arabalar var. Şimşek McQueen ekibi çok güçlü. Mercedes ailesi çok güçlü. Hazırsanız hiç hiç fazla daha bekletmeyelim sizleri. Örümcek dostum, arabana bin ve parkura başla bakalım. Abi Jackson Storm biliyorsunuz elektrikli bir araba arkadaşlar. Gerçekten çok güçlü. Aslında Şimşek McQueen'in rakibi biliyorsunuz ama burada ekip olarak aramızda. Jackson bir selam ver dostum. Ve <laughs> çok güzel. Bakalım Jackson Storm bugün renkli iniş parkurunda neler yapacak çok merak ediyorum. İnanılmaz tehlikeli bir parkur. Hatırlıyorsunuzdur. Burayı biliyorsunuz Baldi hazırlamıştı ve şu an için başladı arkadaşlar. Abi dönmeye başladıysa diskalifiye gelmesi an meselesi diyemeden diskalifiye geldi bile. Abi ne oluyor ya? Abi bu Şimşek McQueen ekibine ne oluyor ya? Abi gerçekten niye sürekli kötü başlangıçlar yapıyorlar? Bir türlü anlamıyorum arkadaşlar. Sürekli kötü başlangıç, sürekli diskalifiyeler geliyor McQueen ekibinden ve bugün başlangıç da maalesef öyle oldu. Gördüğünüz gibi çok hızlı ve güçlü bir arabaydı biliyorsunuz. Jackson Storm ve Örümcek de maalesef bu arabayla diskalifiye oldu. Bakalım sıradaki kahramanımız neler yapacak?
Batman'e devam ediyoruz. Şimşek McQueen ekibinden Jackson Storm'un diskalifiyesinden sonra SLR McLaren gerçekten neler yapacak çok merak etmeye başladım. Çok güçlü bir araba biliyorsunuz. Aşırı hızlı bir araba. Performans konusunda %99 diyorum. Başarılı olacağını düşündüğüm arabalardan bir tanesi. Ama Baldi Baldi korkma. Korkma dostum korkma. Devam et Çikix'te konuşmaya. Arabaya bir bakın abi ya. Ya şu arabanın gerçekten kötü performans gösterme ihtimali var mı sizce? Bence yok arkadaşlar. Bakalım renkli iniş parkurunda çok hızlı uçtun. Tamamdır, güzel. Hadi bakalım. Göster gücünü dostum. Abi. Abi yapma. Bu taklaların sonu çok kötü. Abi. Düzelt şu arabayı. Abi böyle parkuru bitiriyormuş bir düşünsenize, bitirebilir mi, böyle bir şey olabilir mi? Olamaz bence, aşağı kesin düşecek bir yerden diye düşünüyorum ama bakalım ben sanırım McLaren. Şaka mı bu? Bu şaka mı arkadaşlar? Arabanın haline bakın, onu da boş verin. Bu kadar taklayla, bu kadar hata ile bu parkur nasıl bitti böyle? Şu an şok içerisindeyim. Gerçekten şu an şok içerisindeyim. SLR McLaren, Mercedes inanılmaz bir performans gösterdi. %99 diskalifiye olma ihtimali vardı. %1'lik o şansını kullandı ve zorlu parkurda mükemmel bir başarıya imza attı Batman arabası SLR McLaren. Gerçekten çok güzeldi. Bakalım Şimşek McQueen ekibinden Çikix neler yapacak? Baldi'yle devam ediyoruz. Çikix'i kullanacak arkadaşlar. Şimşek McQueen ekibi güne gerçekten kötü başladı Jackson Storm'la. Arkasından SLR McLaren'ı izledik biraz önce. İnanılmaz iyiydi. Ama çok şanslıydı Batman. Gerçekten çok şanslıydı. Bakalım Çikix bugün neler yapacak. Çikix, bir selam verir misin dostum takipçilerimize? Evet, çok güzel. Abi böyle zıplıyorsa bilin ki size selam veriyor demektir. Siz de like'larla videoyu beğenerek bence karşılık verebilirsiniz Çikix'e. Hazır mıyız? Başlıyoruz. Hadi abi, bitir şu parkuru. Dikkat et. Oy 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 oy, bu yapma. Yapma. Abi ya abi niye böyle yapıyor bu Şimşek McQueen ekibi ya? Abi ben anlamıyorum bu Şimşek McQueen ekibini ya. Gerçekten anlamıyorum bu Şimşek McQueen ekibini. Maalesef, maalesef yine aynı durumlar devam ediyor Şimşek McQueen ekibinde. Duman çıkıyor ya abi. Çikix mahvoldu. Vallahi mahvoldu. Bak duman çıkıyor motordan. Görebiliyorsunuz değil mi?
Ya abi ne oluyor ben anlamıyorum ya. Gerçekten Şimşek McQueen ekibi niye böyle kötü performans gösteriyor bilmiyorum. Siz videoyu beğenerek kanala abone olarak bence birazcık onlara moral verebilirsiniz. Baldi de çok üzgün gidiyor. Nereye gidiyor bilmiyorum. Ama gidiyor gerçekten. O da bayağı üzüldü. Abi bitiremiyorlar ya. McQueen ekibi gerçekten kötü gidiyor. Bakalım sıradaki kahramanımız neler yapacak. Süpermen'le devam ediyoruz. Mercedes CLA 250 karşınızda. Güzel arabalardan bir tanesi. Gerçekten Mercedes ailesinin bilinen, sevilen, gördüğünüz arabalarından. Hani CLA 250'yi görmemiş olabilirsiniz ama CLA 180'i binlerce kere görmüşsünüzdür. Zaten görüntüsü aynı. 250 biraz daha hızlı versiyonu diyebilirim sizlere. Araba gerçekten çok güzel. Recep abi McQueen'in yanında, Şimşek'in yanında. O da ne yapacak çok merak ediyorum ama bugün gerçekten durumlar kötü gidiyor ya Şimşek ailesi için. Bakalım göreceğiz arkadaşlar. Süpermen başlangıcını yaptı. Hadi bakalım. Umarım parkuru tamamlar arkadaşlar. Güzel başladı gibi gözüküyor en azından şu an için. Birazcık araba sağa sola dönmeye başladı. Kurtarması lazım. Oo, yapma bunu ya. Abi yine olmadı ya. Abi ne oluyor böyle? İnanılmaz zorlanıyorlar arkadaşlar. Size sadece bunu söyleyebilirim. Gerçekten çok zorlanıyor kahramanlarımız. Abi burada çıkmaya çık bakayım Süpermen oraya. İnanılmaz zorlanıyorlar. Yani Şimşek McQueen takımı, ekibi de çok zorlanıyor. Mercedes ailesi de çok zorlanıyor. Yani hepsi çok zorlanıyor. Bitiremiyorlar parkurları. Bir kişi bitirdi. SLR McLaren'la Batman. O da bayağı bir şanslıydı aslında. Yani başka biri olsa emin olun o parkuru bitiremezdi arkadaşlar. Yalnız bu nereye çıktı böyle ya? Bura neymiş böyle ya? <laughs> Süpermen bir yere çıktı ama Süpermen atlama. Gel senin paraşütün var. Bir şey yaparsın, süper kahramansın sen. Halledersin. Süpermen de maalesef diskalifiye. Hazırsanız sıradaki kahramanımız da renkli iniş parkuruna devam edelim. Recep abi de sıra. Recep abi Şimşek McQueen'i kullanacak arkadaşlar. Takım lideri biliyorsunuz Şimşek McQueen. Ekibin lideri birinci sırasındaki Şimşek. Selam var mı dostum bize, takipçilerimize? Evet, tabii ki var arkadaşlar. Sizlere selam geldi Şimşek'ten. Bakalım performansı nasıl olacak çok merak ediyorum. Yani ekip lideri bari parkuru bitirsin değil mi? Öyle diyorsunuzdur kesin. Takım liderisin Şimşek, herkes sana çok güveniyor dostum. Bu parkuru bitirmen lazım. Hadi bakalım. Umarım tamamlarsın. Güzel başladı. Da biraz hızlı gidiyor. Yine şimdi hasar alacak, takla atacak, hızlı gidiyor. Çok hızlı gidiyor abi. Çok 200'de bu parkura gidilmez. Gidilmez. Dikkat et. İyi gidiyor. Böyle giderse. Allah, dönmeye başladı. Sakın.
Sakın. Abi, abi, abi ne yaptın? Ne yaptın Şimşek ya? Abi Şimşek bile böyle yaparsa diğerleri nasıl bitirsin arkadaşlar? Yine olmadı. Recep abi üzülme abi üzülme. Yani olacak arkadaşlar. Şimşek McQueen ekibi biliyorsunuz yıllardır yoklardı. Yani 3-4 aydır gelmeye başladılar tekrardan. Takımı topladı, yarışlara, parkurlara katılıyor. Yıllardır, 4-5 yıldır ortada yoklardı. Unuttular yarışmayı arkadaşlar. Alışmaları lazım. O yüzden birazcık sabredeceğiz. Bence parkurlarda hiç kimse yenemeyecek ilerleyen zamanlarda Şimşek McQueen ekibini. O günleri de göreceğimizi tahmin ediyorum ama bugün ve bu sıralar gerçekten kötü gidiyorlar. Recep abi de bayağı üzüldü. Vallahi Baldi gibi gidiyor, bilmiyorum nereye gidiyor ama gidiyor artık. Recep abi geçsin, kafasını dağıtsın. Biz de sıradaki kahramanımızla parkura devam edelim. Sıra Demir Adam'da. Demir Adam'da günün en hızlı arabalarından bir tanesi Mercedes S63 AMG'yi kullanacak. İnanılmaz hızlı. Çok ama çok güçlü ve pahalı bir Mercedes karşınızda. Bugün Mercedes ailesi Şimşek McQueen ekibine göre iyi durumda arkadaşlar. Yani bir kişi bitirdi ama en azından bitirdi yani sonuçta. Şimşek McQueen ekibinde kazanan bile yok arkadaşlar. Parkuru bitiremiyor kimse. Bakalım S63 neler yapacak. Gidişe bakarsak güzel gözüküyor ama tabii sonuç bizim için önemli arkadaşlar. Sonucu görmemiz lazım ama gidişat gerçekten iyi diyecekken arabanın hali ortada. Bitirir mi? Vallahi bitirecek gibi. Aynı SLR gibi oluyor. Vallahi bitirdi. Vallahi bitirdi. Abi nasıl olur ya? Yani gerçekten size bir şey değil mi? Bunları başka bir arabayla yapmak istesek kesinlikle sürekli diskalifiye gelirdi. Ama Mercedes ailesi bugün inanılmazları başarıyor. Mükemmel performanslar geliyor. Gerçekten tebrik etmek lazım. Hem SLR McLaren'ı hem S63 AMG'yi, Brabus'u gerçekten çok güzel. Baksanıza ya. İkisinin de arabası mahvoldu ama performansları gerçekten güzeldi ve çok şanslıydı Batman'le Demir Adam. Helal olsun. Son Şimşek McQueen ekibinden Kral'ı izleyelim. Bakalım o neler yapacak arkadaşlar. Kaptanla devam ediyoruz. Artık ekibin son arabası, son yarışacak arabası Kral karşınızda arkadaşlar. Kralın performansı yani artık bilmiyorum ya. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Bitirse de ne olacak ki? İki tane bitirdi Mercedes ailesinden. Daha bir tane de araba yarışacak. Yani bitirse bile hiçbir türlü zaten Şimşek McQueen ailesi bugün kazanamayacak arkadaşlar Mercedes ailesine göre. Kötü performans gösterdiler. Ama en azından bir tane bile başarılı olursa bence güzel olur. Hadi bakalım göreceğiz. Kral şu an için yarışıyor. Hadi kral be. Yaparsan sen yaparsın. Hadi kral. Hadi kral. Yaparsın abi. Yamulma. Yapma işte, bu dönmeye başladığı zaman bitiyor abi iş ya. Oluyor mu?
Vallahi geliyor. Düşme. Düşme, düşme. Aynı şimşeğin hatası. Birebir bakın. Düştüğü yerde şimşek var. Abi yok ya. Gerçekten alışmaları lazım arkadaşlar. Birazcık sabretmemiz lazım Şimşek McQueen takımı için, ekibi için. İleride güzel performanslar gelecek arkadaşlar ama birazcık daha alışmaları lazım. Maalesef kaptanın da performansı son Şimşek McQueen ekibi arabası. Kraldan başarısızlıklar geldi. Bugün Şimşek McQueen ekibinden başarı gelmedi. Ama öncelikle son Mercedes'i bir izleyelim arkadaşlar. Son kahramanımız Thor'da sıra, günün en lükslerinden bir tanesi, belki de en lüksü diyebiliriz. S500'ü kullanacak mükemmel bir araba arkadaşlar. Aynı zamanda çok lüks, çok pahalı, çok hızlı bir araba, çok büyük bir sedan. Performansı nasıl olur derseniz Thor size göstersin arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Bak ufak ufak şov yaptı size zaten Thor. Gerçekten iyi bir performans geleceğini tahmin ediyorum. Bakalım neler olacak göreceğiz arkadaşlar. Şu an için S500 ve Thor'u izliyoruz. Araba birazcık yoldan çıkmaya başladı. Of, yapma bunu be. Abi yapma bunu ya. Ya iyi gidecek, iyi gidecek diyoruz. Yani arkasından kötü performanslar maalesef geliyor arkadaşlar. Bir diskalifiye daha geldi. Ama sonuca baktığımız zaman Şimşek McQueen ekibinden 0 başarı. Tamamı diskalifiye oldu. Ama Mercedes ailesinden ise bugün 2 başarı var. Yani Mercedes ailesi kazandı arkadaşlar. Güzel performanslar geldi. Farklı parkurlarda yine yarışacaklar. İyileşecek. Merak etmeyin Şimşek McQueen ekibi. Siz videoyu beğenin, kanala abone olun, bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayın. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.